Değerli izleyiciler, Bursa'dan herkese merhabalar. Bugün Efflu Su Teknolojileri ve Mühendisliğe Çatkapı konuk olduk. Yanımda şirket sahibi Hüseyin Mert Soysal var. Mert Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim. Bizim sizinle sohbet edip sizi tanıma fırsatımız oldu. Öncelikle kendinizden bahseder misiniz? İzleyicilerimiz merak ediyor.
Tabii ben Hüseyin Mert Soysal. Efflu Su Teknoloji ve Mühendislik firmasının sahibiyim. yirmi beş yaşındayım. Bursa ve çevrelerinde biz arıtma sistemleri kuruyoruz. Evsel, endüstriyel, fabrikalara, enerji santrallerine, hastanelere. Bu şekilde e,
Peki Mert Bey, nasıl hizmetler veriyorsunuz? Yani su teknolojisi deyince izleyiciler ne anlamalı?
su teknolojileri deyince müşterilerimize biz endüstriyel anlamda sistem bakımı, sistem sarf malzemeleri, sistem kurulumu olarak hizmet vermekteyiz. Önce sistemi kuruyoruz. Bunun montajından dolumuna kadar, sonra devreye almasını, devreye almasından sonra da bakımlarını yapıyoruz. Genel olarak biz evlere hizmet veriyoruz olarak anlaşılıyor sektörümüz ama biz uzak yol gemilerine, fabrikalara, enerji santrallerine, hastanelere de bu sistemi kurmaktayız.
Peki Mert Bey, nasıl dönütler alıyorsunuz işinizden?
Fabrikasyon sistemlerimizde de bakımcılar zaten sistemlerimizde muhatap oluyor. Bakımcıların müdahale edemediği yerlerde de biz müdahale ediyoruz. Sistemi durduruyorlar, bizi çağırıyorlar. Sistemin ne gibi sorunu var onu tespit ediyoruz. Daha sonrasında teklifimizi yollayıp sorunu çözüyoruz. Evsel müşterilerimizde de kullandıkları suyla, içtikleri suyu, bizim arıtmamızdan çıkan suyu birer numunesini alarak karşılaştırıyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmadığını onlara gösterdikten sonra güvenle içiriyoruz.
Böylelikle tesisatı kurup devam ediyorsunuz.
Evet.
Mert Bey, öncelikle bizi misafir ettiğiniz için, hoş sohbetiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, diğer sohbetlerimizde görüşmek üzere.